Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni bir gün, yine biz yollardayız. Bugün nereye gidiyoruz? Yine biz Bornova'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Bornova'dan ayrılamıyoruz gördüğünüz üzere. Ee, günlerden cumartesi. Bugün yılbaşı alışverişi yapacağız. Bizim hayalimizde üç senedir böyle evimizde yılbaşı ağacı almak istiyoruz ama koyacak yerimiz olmadığı için hiç böyle e, alamadık maalesef. Dedik büyük bir eve taşındığımızda e, yılbaşında alırız diye düşünmüştük. Şimdi artık e, bu yılbaşında inşallah güzel yılbaşı ağacımızı kuracağız. Onun için hevesliyiz, heyecanlıyız. Şimdi Bornova'ya gidiyoruz. E, hem Migros'a gideceğiz hem de Ikea'ya gideceğiz. Yılbaşı alışverişi yapacağız. Şu an arabadayız. Parloşum yine uyuyor. Arabaya bindi ve uyuyor yani. Kuzum benim, annem. Bornova bize yirmi dakikalık bir mesafede. Ee, yani şu an bugün cumartesi, yollarda açık. Trafikte falan bayağı kırk kırk beş dakika falan sürüyor ama trafiksiz hali e, yirmi dakika falan otobanda. O zaman Migros'ta görüşürüz.
Tam tam durdu mu?
Heh, tam oturdu. Hava rüzgarlıymış.
Çok rüzgarlı. Aslında şunun biraz daha kalını yok mu? Olmuyor mu?
Vardır, bakarız.
Çok ince bir şey ya.
Evet.
Hadi bakalım.
Her şeyimizi aldık değil mi?
Her şeyimizi aldık. Haydi kahvaltıya.
Şu an biz Mado'ya geldik arkadaşlar. Kendimize kahvaltı söyledik. Ben hızlı bir kahvaltı söyledim. Bunun ismi hızlı bir kahvaltıymış. Bu da benim kahvaltımmış. E, dedik zaten acelemiz olduğu için hızlı hızlı kahvaltıyı yapıp hemen çıkacağız. Migros'a gireceğiz. Şurada arkamızdaki Migros'a. Kardeşim de uyuyor şu an. Evet arkadaşlar, şu an Migros'a geldik. Boy boy böyle çam ağaçları var. Hediye paketleri hazırlamışlar böyle. Hediye sepetleri. Şurada da süsler var ama inşallah istediklerimizi bulabiliriz. Şunları beğendim. Çok güzelmiş bunlar. Farklı. Fiyatları da seksen lira arasında. Kaç tane var? İçinde dört tane varmış. dört tanesi seksen lira. Bunları çok beğendim arkadaşlar. Çok tatlı durur diye düşünüyorum çam ağacının üzerinde. Böyle dörtlü satılıyor. Fiyatları altmış dört lira. Bunlardan bir tane alacağız. Nasıl sence hayatım?
Güzel.
Bir tane alalım bundan.
Aynen alalım.
Şu şekerleri de beğendik. Çok tatlı değil mi? Heh.
Bunlar da güzel. Bunlardan da bir tane. Aa, küçüğü varmış.
Çok tatlı. Ne kadarmış hayatım onlar? Fiyatları nerede yazıyor?
Şurada kırk dokuz yazıyor ama bunlar da o civarlarda bir şeydir.
Hem mantar figürlüler. Bir tane ondan aldık. Geçen hafta gerçekten arkadaşlar kocaman kocaman böyle gold renkli süsler vardı. Onların hepsini bitirmişler. Biz biraz gecikmişiz galiba. Neyse artık bakalım. Alabildiğimiz kadar.
Bunlardan bir tane alalım mı?
Onlar çok koyu renkli. Sevmedim. Küçük. Yeşille belli olmaz. Gold'u varsa alabiliriz. Gold rengi olan.
Gold yok şu anda.
Gold'ları bitirmişler işte. Paylaşım da burada. Burada da çam ağacı var arkadaşlar. Bu bir seksenlik bir çam ağacı. Fiyatı beş yüz otuz liraymış ama ben buradaki çam ağaçlarını pek beğenmedim kalitesini. Ikea'dan almayı düşünüyorum. Şu süslerden nerede var? Bu süslerden var mı hayatım? Hiç gold rengi göremedim yani. Çünkü gold yeşili de çok güzel oluyor.
O kalplerden yok.
Değil mi? Bakır var.
Şöyle bir şey var ama karışık.
Aa, karışık. Bu da güzelmiş. Ne kadar fiyatı?
yetmiş dört lira galiba.
Sence nasıl durur? Bir tane alalım mı? Bir paket.
Olabilir.
Düzgün bir tane varsa paketine bak.
O zaman şöyle parlak goldlu mu olsun?
Parlak goldlu olsun hayatım.
Şöyle.
Bu da çok güzelmiş. İçinde böyle goldlar var. Goldlar çok güzel duruyor. Şöyle şeker kamışları da var. Çok beğendim.
Tamam al ya. Onu da koyarız.
Bir paket atalım.
<laughs> Alalım bunlardan birkaç tane. Kalabalık olacağız ya.
Bence çok gereksiz ama ne kadarmış? sekiz lira.
Tamam, bir dört tane falan al o zaman.
Tatlı olur mu? Nasıl oldu? Ay kızıma bir tane böyle şapka almak istiyorum.
Çok iyisin.
Hani o şeyler yok mu? Yılbaşı şapkaları küçük.
Tamam. Bak şu kırmızı da güzelmiş. Kırmızı şapka. Oo, yakıştı. <laughs> Aynen at. Dört tane al.
Şöyle farklı farklı renklerinden. Şunu.
Farklı farklı olsun. Şu da güzel gibi.
Bu değil mi? Çok beğendim.
Ha bak ben bunu diyordum. Bunun fiyatı ne kadarmış?
Kuyruklu yıldız falan diyor mu acaba?
Bence bunlar dedi o. yirmi üç liraysa çok uygun.
Bizim tombalamız var mı?
Tombalamız yok galiba. Bence tombala oynamayalım ya. Tabu olsaydı var ya, tabu çok güzel oluyor.
<laughs> Aynen.
Tabular çok pahalı değil mi?
Tabu çok pahalı ya.
Yani bir paketi üç yüz otuz lira falandı.
Öyle mi, dört yüz müydü?
Yok.
dört yüz küsür gördüm ben ama.
Money Club'lı olanlara üç yüz otuz liraya falan düşüyordu galiba.
Ha, olabilir.
Çok güzel. Kapı zilleri var. Bak bunlar ucuzmuş aslında. Bunlar da çam ağacının yılbaşı süsü. otuz yedi lira.
Fiyat yazmıyor. Fakat bu üç yüz yirmi sekiz ise küçük olan, bu kesin beş yüze yakındır yani.
Kesinlikle. Şimdilik gerek yok. Şimdi bir sürü alışveriş yapacağımız için.
Gerek yok. Aslında yılbaşı akşamında güzel olabilirdi aslında oynamak ama tombala oynarız artık.
Evde Scrabble'ımız var. Evet. Tombala oynarız. Bir de Scrabble'ımız var. Sıkılırsak ondan da oynayabiliriz.
Aa doğru bak, o da vardı.
Tabu olsaydı güzel olabilirdi gerçekten. Şimdi böyle cips falan alacağız. Cipsi çok seviyoruz. Çok zararlı ama çok seviyoruz. Bütün raflar çok dolu şu an. Hemen alalım. Ben çok seviyorum Ruffles'ı. Ketçaplısı, soğanlısı.
Lay's mi yoksa şey mi?
Yok. Zaten sade aldık bir tane.
Tamam.
Bir tane de baharatlı alalım istersen. Ketçaplı, evet.
Sen seviyorsun bunu.
Çok seviyorum. Bir de çiğdem alalım. Şöyle siyah çiğdemden. Çok seviyoruz.
Tuzlu mu, tuzsuz mu?
Üstünde yazmıyor aşkım. Bir bakar mısın?
Tuzlu. Alalım mı?
Sence güzel olur mu? Bir tane alalım. Bulunsun, kalabalığız zaten o gün.
Tamam.
Ben böyle bir kuru yemişçiye ya da çerezciye gidip oradan almak daha güzel oluyor değil mi? Onu daha çok seviyorum ama
Öyle daha güzel oluyor ama bu pakette bulunsun bakalım. Bir denemiş olalım.
evet bir tane, evet bir tane bulunsun.
Tamam bro. Yok hayatım, sağ ol.
Ayaz şu an en sevdiği tafinatına doğru ilerledi.
Bunlardan da alalım.
Çok seviyor. Ben tanıştırdım, bayıldı tadına.
otuz sekiz buçuk lira.
Onsuz yapamıyor gerçekten.
Arkadaşlar normalde sütlü kahve sevmem ama bunun içimi çok güzel. Çok değişik bir tadı var.
Evet.
Ne bileyim böyle sanki beni bir çocukluğuma götürüyor gibi hissediyorum yani.
O zaman bence stokla, çünkü onlar sezonluk çıkıyor. Kış sezonunda çıkıyor.
Üç tane yeterli ya. Sanki.
otuz sekiz lira mıymış?
otuz sekiz buçuk. Uygun mu fiyatı?
İnternete göre uygun. İnternette ben dün gördüm, tanesi bir paketi elli liraydı Trendyol'da.
O zaman üç tane alayım ben şimdilik.
Tamam, sen bilirsin. Ben çok sevmiyorum çünkü çok tatlı geliyor. Sen içeceksin.
Tavsiye ederim. Ne yapıyor? Uyuyor mu bizimki? Allah.
Dışarı çıktı diye çok mutlu hanımefendi. Bunu uyuyarak kutluyor dışarı çıktığını. <laughs> Yavrum. Annem benim. Makarna salatası yapacağım. Ee, o yüzden böyle küçük taneli bir makarna çeşidi istiyorum. Barilla'nınkileri çok seviyoruz. Genelde bu penne makarnadan alıyoruz eve. Şu böyle değişik bir şey alayım dedim ama bunlar acaba şiş, şişerse, yani piştiğinde çok büyük olur mu? Şundan bir tane alayım bence, deneyeyim.
Olur.
Farklı olur belki.
Al o zaman onu bir dene. Bir tane de şey al. Penne al normal.
Bir tane de penne alalım. Normalde de kendi, evet.
Riske atma.
Evde kendimiz de yiyoruz zaten. Şimdi makarna salatası için mısır alacağım. Bir tane Migros'un mısırından alayım. Her zaman kullanmıyoruz zaten. O yüzden bir tane bir kutu alsam yeterli olur. Bir kutu mısır. Sence Dardanel mi alayım, Migros'unkini mi alayım?
Kaç tane almamız gerekiyor? Bir tane mi?
Yani içine iki tane falan koyarım büyük ihtimalle.
Yani çünkü şurada galiba tekli büyükler var.
O yetmez ama çok, aynen.
Onlar yetmez mi?
altı kişilik, altı yedi kişilik yapacağım.
elli dokuz liraya düşüyor. Hem büyük ikili.
İkili mi? Tamam. Bir paket alalım.
İstiyorsan böyle alalım.
Tamam. Alalım aşkım.
Leblebi de alacaksın galiba.
Evet. Sıcak leblebi alacağız. Bu kadar alalım bir.
Tabii.
otuz T L'lik. Kuru üzümün yanında çok güzel oluyor. Bayılıyorum.
Evet.
Sağ olun.
Resmen yaz günü gibi.
İzmir'de bir yaz havası.
En sevdiğim yere geldik, Ikea'ya. Gerçekten çamlar arasında o kadar çok fark vardı ki Migros'ta buranın çamları daha kaliteli, daha dolgun gösteriyor.
Bak bir seksen olan şu.
bir seksen abi, biz ben bir seksen istiyorum. Daha güzel duruyor çünkü. Bence boy olarak ideal. altı yüz liraymış. Allah'ım, yılbaşı sofraları dizaynları yapılmış. Bu makyaj masasından almak istiyorum. Üstüne de böyle gold bir tane ayna takmak istiyorum. Kulplarını da değiştirmek istiyorum. Çok şık değil mi sizce de?
Hı hı.
on iki bin lira.
Gayet iyi abi.
Yani bize bundan bir tane daha lazım.
Bundan iki tane mi olacak?
Evet, bundan iki tane daha olması gerekiyor. Yılbaşı ağacımız için süs alacağız. İlk önce üstü için bir tane yıldız alacağız.
Bak şu
Bir de böyle yılbaşı süslerinden alacağız.
şu iyiymiş. Gold.
Evet, gold ve kırmızı. Sonunda eve gelebildik. O kadar yoğun, o kadar kalabalık, o kadar böyle sıcak bir gündü ki hani bayağı bebekle zorlandık. Çok kalabalıktı. Biz normalde Ikea'ya hani hafta içi gidiyorduk Bornova'da evde otururken. Maalesef ki hani buraya taşındığımız için, Ayaz çalıştığı için bir de hafta sonu gitmek zorunda kaldık. Aşırı derecede kalabalık. Bir de yılbaşı geliyor. Herkes yılbaşı alışverişi yapıyor. Bir de o kadar yani hani Aralık ayının ortası olmasına rağmen çok sıcak bir gündü. Bayağı zorlandık. Parloşum da böyle sıcaklarda kaldı kızım.
Çok hoşuna gitti değil mi kızım ışıklar Ikea'daki?
Anne. Aa. Ama bir ara böyle tam Ikea'da e, şey ağacı aldık. Ağaçtan sonra orada topları alırken bayağı bir huzursuzlandı.
Evet.
Ben kucakladığım gibi hemen emzirme odasına götürürken bir anda sustu. Çünkü etraf ışıl ışıl, ağaçlar böyle hani kalabalık.
Aynen.
O kadar dikkatini çekiyor ki. Bir anda sustu yavrum. Orada birazcık bir küçük çaplı kriz yaşadık. Son dört beş gün kaldı yılbaşına. Artık kurmalıyız ağacımızı. Şu an Parla'da uyuyorken dedik ağacımızı kuralım. Ee, içeride hepsini de böyle sıraladık bütün çam ağacımızı ve süslerimizi. Sizlere de onları göstereyim. Daha sonra da ağacımızı kuralım hemen. Bakalım bizimkiler ne yapıyor? Parla'nın sesini duydum çünkü o aralıkta. Uyandı.
Kızım. Hanimiş Ali?
Hmm.
Hanimiş Lili? Hanimiş Ayşe? Parla'nın arkadaşları bunlar. He?
Uyuyor zannedersin değil mi?
Uyuyor zannederim.
Buyurun. Buyurun prensesime bakın uyuyor mu?
Kızım, tilki uykusuna mı yattın yavrum? Ha?
Anında bak senin sesini duydu. Kamerayı açtın, başladın konuşmaya. Anında uyandı, seni arıyor.
Annişi. Hmm, tilki uykusuna mı yattın kızım?
Al bakayım, al bakayım sen.
Hmm. Uy.
Tamam, tamam.
Anne ile baba ne yapacak kızım? Ağacımızı kuracağız. Sen büyüdüğün zaman, yürüdüğün zaman en sevdiğin şey olacak o. Hemen ağacımızı gösterelim.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım. Böyle bir Ikea'dan böyle bir seksenlik yılbaşı ağacı almıştık.
Kuralım değil mi?
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız onun şeyleri çok dökülüyor.
Neyi?
Aşırı dökülüyor. O çam ağacının uçları.
Allah Allah. Ya dökülmemesi lazım ya.
Çok dökülüyor hayatım. Onlar da ayakları galiba. Oy.
Şunlar da ayaklar demek ki şöyle.
Plastik mi, demir mi?
Hayır, demir. Demir ayaklar.
Vay, kaliteliymiş.
Sağlam ya. Öyle çok şey değil.
Hmm, plastik oluyor ya normalde ayaklar.
Hı hı. Altında da siyah şeyleri var.
Hmm, korumalıkları var.
Korumalıkları çizmesin diye yeri. Şu şekilde.
Evet, çok iyiymiş.
Şöyle.
Neyse, <laughs> verdiğimiz paraya biraz değiyor galiba. Süsleri göstereyim. Şöyle tepesine yıldız aldık. Bunlar yine Ikea'dan. Şöyle toplar aldık. Bunu dün almıştım. Ee, ekstra süs olarak. Çünkü az süs var yani yetmeyecek gibi gelmişti. Dün aldım bu paketi. Şöyle bunları Migros'tan aldık, bu küçükleri. Şu kırmızıları da Migros'tan aldık. Şöyle dört tane. Bir tane de böyle top şeklinde yine Migros'tan aldık. Ekoseli. Bunları da çok beğenmiştik. Şöyle şekerleri <laughs> aldık. Bunlar da çok tatlış. Bunları da Migros'tan aldık. Şöyle var bir de bunlar da dört adet. Şöyle bir e, strala ışığımız var. Bu da Ikea'dan. Bu inanın Ikea'da gördük. Böyle Ayaz görmüş. Bayıldık. Yani orada ışıl ışıl böyle bütün ağaçların üstünde bu ışıktan vardı. Bayıldık. Artık parasına falan bakmadan hayran kaldığımız için direkt satın aldık ama buraya geldiğimizde aslında oradaki gibi bize gözümüze gelmedi. Bilmiyorum oradaki ışıklardan mı, ambiyanstan mı çok güzel duruyordu. Eve geldiğimizde dedik ki yani <laughs> bu paraya bu etmezmiş yani.
Bir de zaten şey ya, e, yarısından fazlası boş.
Daha... Heh.
Lamba yok üzerinde.
Evet.
Bak onu da gösterebiliyorsan.
Heh. Yani bakar mısınız? Şöyle.
Yani bir buçuk metre şey var.
Evet, ışık varsa bir buçuk metrede boş yani.
Lamba ışıkları var. Gerisi boş.
O kadar.
Çok uzun bırakmışlar yani boşluğu.
Evet, çok saçma. Çok saçmalamışlar. Değiştirelim falan dedik. Aman dedik sonra kalsın hadi. Kullanırız. Şöyle yine Ikea'dan almış olduğumuz kırmızı ve gold renkli toplarımız var burada da. Bakalım süslerimiz yetecek mi ağacımıza? Anneciğim.
Yavrum. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun anneciğim? Güzelim. Gel açalım hadi yüzünü. Oy. Ha. He. Annem. Annem. Kızım. Yavrum. Hı. Burnu da tıkanmış yine. Burnu da tıkanmış. Hemen annesi temizlesin burnunu. Aşkım. Prensesim. Annesinin güzeli. Yavrum. Keyfin yerinde mi anneciğim? Anneyle baba ne yapacak şimdi? Yılbaşı ağacını kuracak. Yaşasın. Gördün mü kızım?
Yapın bakayım bir öpeyim kızım.
Hmm. Hmm.
Allah babam. Oh. Hmm. Aşkım benim, aşkım babam. Babacığım.
Sence süslerimiz yetecek mi? Arkadaşlar şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ağacımızı kurduk. Ikea'nın biliyorsunuz her şey kendin yap modeli olduğu için şu an o topların iplerini geçiriyoruz. Tek tek. Ikea'da böyle hiçbir şey hazır olmadığı için şu topların şu an netlemedi.
Onlar şey, bunlar da böyle bir şey yapmışlar.
Hmm.
Plastik bir geçme. Bak şu şekilde.
Evet.
Bunlar kolay. Keşke hepsi böyle olsa.
Evet, o çok pratikmiş.
Diğer şu ipli bağlamalar, bak şunlar çok zordu ya.
Tek tek hepsine düğüm attık yani.
Her birine tek tek düğüm atıyorsun. Bunlar çok zor.
Şunları da Migros'tan almıştık küçük küçük. Onları da tek tek iple bağladık. Bir an önce kuralım. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Ve saatimiz şu an dokuz buçuğa geliyor. Bu saatte nasıl süpürge açacağım bilmiyorum. Her taraf her tarafta.
Evet arkadaşlar, şu an ağacımızı kurduk zar zor krizlerle. Çünkü Parloş'um birazcık mızmızlandı. Ee, emzirmek ve altına almak durumunda kaldım. Şu an birazcık sakinleşti babasının kucağında benim kızım. Değil mi aşkım? Allah'ım. Yavrum benim.
Beğendin mi kızım?
Ağacımız nasıl olmuş Parloş? Parloş da topları biz böyle <laughs> taktıkça dikkatini çekiyordu.
Beğendin mi babacığım sen? Beğendin mi kızım?
Böyle bir, bir, bir saat kadar falan biz onları topları takarken bayağı bir oyalandı.
Beğendin mi babacığım?
Onlara heyecanlandı falan, bizi izledi ana kucağından. Ama artık böyle sıkıldı. Şimdi bu şekilde yaptık ama güzel ışığımız olmadığı için birazcık böyle çok canlı durmuyor, o içimize sinmedi ama ışıklarımız çok güzel oldu. Şöyle toplarımız pardon.
Bu da var.
En sonda bir tane yıldızımız.
En son yıldızımız var. Bunu da bizim yıldızımız takacak buraya. Değil mi kızım? Ha?
Evet.
Evet kızım.
Şu an kızım yıldıza dokunuyor Parlam.
Oo.
Parloşum. Hadi anneciğim yıldızı tak. <laughs> Minik yıldızım benim.
<laughs>
Kuzum.
Evet, yıldızı Parla takacaktı. Ama ağlamaktan takamadı.
Evet. Hı. Ağacımız bu şekilde oldu. Yerleri gösterelim. O kadar kötü durumdaki saatimiz de on buçuk oldu arkadaşlar. Bu saatte inşallah süpürge takıp buraları süpürmemiz lazım. Yoksa toz içinde kaldı. Böyle yatamayız. Şu yapay bitkimin yerine koyacağız ağacımızı da. Bayağı da güzel oldu değil mi aşkım? Sence nasıl oldu?
İyi oldu ya. Bayağı güzel oldu.
Şöyle güzel bir led ışığımız da olsaydı bence mükemmel olacaktı.
Işık biraz, evet.
Patlatacaktı yani.
Işık yetersiz geldi birazcık ama.
Evet. Bir kutu daha belki de şu sarı toplar ve beyaz toplardan olsaymış daha da dolu gösterebilirmiş ama böyle de güzel oldu bence.
Neyse, böyle de iyi oldu. Oldu.
Biz bu arada ilk defa böyle üç senedir evliyiz. İlk defa bir ağaç kuruyoruz. Yılbaşı ağacı. Bu sene de bir, e, biz de toplanacağımız için hemen e, almak istedik ve kurmak istedik.
Gel gidelim, gel gel gel.
O zaman videomuzu burada kapatalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.